Merhaba sevgili izleyicilerim, kıymetli takipçilerim. Yeni bir video ile daha sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlerle daha önce yapmış olduğumuz ve hortum toplama aparatı adını verdiğimiz şu aletimizin daha kullanışlı ve daha pratik hale getirilişini göreceğiz. Hortum toplama aletimizi kullanırken, yani hortumu sararken elimizle bu şekilde şu kasnağı çeviriyorduk daima. Bu biraz sıkıntı oluşturdu. Biraz da çalışanı zorluyor işin doğrusu. Şimdi buna bir kol takacağız ve bu kolla daha güzel, daha kolay, daha pratik hortumumuzu toplayabileceğiz. Bunun için neler yapmamız lazım? Hadi şimdi iş ve işlemleri sırasıyla nasıl yapacağız onu görelim. Aparatımızın ya da aletimizin her neyse pratik hale getirilmesi sürecinde e, bize e, ispiral lazım olacak. O olmazsa olmazımız. E, kaynak makinesi lazım olacak. Bu da olmazsa olmazımız. E, şu, şu demir, bunu kol olarak e, düşündüm. Biraz sonra bu kolu oraya monte edeceğiz. Evet, bu çevirme kolu olacak. Şu iki tane e, halka, bunu da e, metal su borularından kestim. Bunu da e, aparatımızın şu kısmına, kolun çevrileceği kısma e, kaynatacağız. Önce taşıma kolu ya da kulp diye nitelendirdiğimiz şu kolu keseceğiz. Bu kolun çok da lüzumlu olmadığını anladım. Sonra buradan e, bisiklet jantının içerisine giden e, şurada bir mil var. O mili keseceğiz buradan. Aynı şekilde öbür tarafı da keseceğiz ve e, iş ve işlemlerimiz devam edecek. Hadi şimdi birlikte e, çalışmamıza başlayalım. Aparatımızın şu üst kısmındaki tutma kolu olarak yapmış olduğumuz parçayı keserek işe başlıyoruz. Diğer tarafını da keselim. Şimdi de bisiklet jantının içerisine giden milleri keselim. Diğer mili keselim.
Şimdi şu kısım şöyle şurada dursun. Şu iki halkayı birini buraya, diğerini de buraya uygun bir şekilde kaynatacağız. Şimdi sıra geldi. Şu halkaları buraya milin geçeceği ve döneceği yere kaynatmaya. Birinci halkamızı kaynatma işlemimiz tamam. Kıymetli izleyicilerim, şimdi de ikinci halkamızı tam buraya, diğer halkamızın karşısına kaynatacağız. Halkaları milin geçeceği yerlere kaynattık. Şimdi hazırlamış olduğumuz kolu, yani mili bu halkalarda ve aparatımızın ya da kasnaklarımızın tam ortasından geçireceğiz. Şunu şöyle ayağıma da destek vererek tutuyorum ve milimizi ya da kolu tam ortadan geçecek şekilde takıyorum. Öbür taraftan ucu çıktı. Hafiften çekişle vuruyorum. Evet. Şimdi olması gerektiği gibi oldu. Evet. Şu ucundan da aynı şekilde bisiklet jantının tam ortasından geçmek üzere. Evet, bu taraftan da çıktı. Kol ile, yani mil ile bisiklet jantını birbirine sabitliyorum kaynakla. Evet. Bu kadar kaynak yeterli. Şimdi de diğer tarafını sabitleyeceğim. Şimdi milimizin diğer tarafını da kaynattık ve milimiz jantlara sabitlendi. Artık şu şekilde çevirerek hortumumuzu sarabileceğiz. Milimizin, daha doğrusu çevirme kolumuzun bu ucunda bir miktar fazlalık kaldı. Buradan kurtulmaması adına bu fazlalığı şimdi bir miktar bükmeye çalışıyorum. Burada su borusu parçaları var. Su borusu parçalarını eğme bükme aleti olarak kullanıyorum.
Bu şekilde büktüm ucunu ve böyle dönmeye devam edecek. Kıymetli izleyicilerim, hortum toplama aparatımızı artık daha pratik bir hale getirdik ve bu şekilde bu aparatımızı kullanmaya devam edeceğiz. Şimdi hortumumuzu toplayalım. Hortumumuzun bir ucunu şuraya sabitliyorduk. Ondan sonra çevirme kolumuzu çevirmeye başlıyoruz. Ve hortumumuzu sarmaya devam ediyoruz. Ve şu kısmı da buraya bağlayarak sabitleyelim. Elime böyle bir burada ip parçası geçti. Daha doğrusu bir kumaş kenarı yırtığıymış. Olsun, işimizi görüyor. Evet, işlem tamam. Değerli izleyicilerim, bu videomuzun da sonuna geldik. Sizlerle günlük hayatta kullandığımız, işimizi kolaylaştıran bir aletin daha pratik ve daha kolay kullanılır hale nasıl getirilir konusunu gördük. Bir başka videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.